Berkay. Şunu kol de, kardeşim işimi yapamıyorum diye posta koy şuna.
Şimdi, şimdi...
Kardeşim işimi yapamam bir dakika ya.
Çok özür diliyorum. Görüşmek üzere.
Gel şuraya.
Bence şakası yok.
Bir Berkay'dan mı korkuyorsun?
Evet.
Gel şuraya.
Hatta yarısından bile korkuyorum.
Arkadaşım, sen ağzınla her şeyi çözersin.
Evet.
Hayır hayır. Yani lafınla.
Ha. <clears throat> Şimdi beni Berkay Bey, beni yanlış anladınız. Ee, kötü bir başlangıç yaptık. Bunu tekrarlamak istiyorum.
Berkay gıcık oldum buna. Göğsünle vurarak atmaya çalış dışarı.
Yok yok, çıkıyorum, çıkıyorum. Aa, a. İyi ki futbolcu değil, göğüste nasıl yumuşatıyor çok merak ediyorum çünkü.
Berkay. Berkay. Sen git arkadaşım, sen Berkay'a anlatmaya çalışırken o seni göğsüyle dışarı atsın vura vura.
Şimdi beyefendi beni yan...
Lan konuşarak çözsene.
Beni koru.
Arkadaşım konuşarak çözebilirsin. Konuş Berkay'la. Kaba kuvvet.
Kaba kuvvet en sevdiğim şey.
Arkadaşım. <laughs> Söyle ya.
Şimdi beyefendi, Berkay Bey, kaba kuvvetle bunu çözemeyiz. Ben güzel bir şey anlatmaya çalışıyorum. Sizin de müşteriniz, benim de müşterim.
İşime engel oluyorsunuz.
Estağfurullah, amacım o değil. Fakat beyefendiyi yakaladım. Beyefendi belli ki niçin buraya geldi? Sıkıntılarından, dertlerinden arınmak için. Şimdi öyle saf, naif bir anında ona çok güzel bir projenin...
Ya uzatma ya. Uzatma. Şap kalk. Ben ikna oldum de al onu eve götür.
Evet. Alıyorum. Ve aldığım eve seni götürüyorum.
Evet, lütfen bir an önce kalkın, pıhtılaşmadan giyinin. Şimdi
<laughs> Ya arkadaşım. Şey Sarp.
Bodrum'un Pıstıl köyünde inanılmaz bir dev...
Sarp. Aa bunu karım da görmeli. Söyle.
Hangisini?
Devre... Ayı, devre mülkü.
Arkadaşım al şunu karısı. Evet yenge hanıma da gidelim söyle.
Bunu karım da görmeli.
Tamam, o sizin özel olayınız. Ben karışmak istemiyorum.
<laughs> Arkadaşım.
Bana doğru düzgün bir gün ve saat verirseniz ben o saatte kapınızı çalar bir kahvenizi içer ve bütün bu projeyi anlatırım.
Şimdi hemen.
Şimdi gidiyoruz.
Evet tut elinden.
Ben ne yapıyorum?
Seni alkışlarla yerine gönderiyoruz Berkay.
Berkay çok teşekkür ediyorum. Aman abi şuraya dikkat et. Yavaş.
Evet tut elinden anlatarak götür. Prodüksiyon topla şuraları. Lan senin sırtında ne var?
A- akupunktur yap.
Şimdi mikrofon.
Ha tamam evet. Evet ben de.
Sırtını boş ver. Önünde ne var yavrum senin? Bunlar e, yurt, ülkeye sokmak, bunlar suç değil mi?
Arkadaşım ya yapma.
Bence karına önce bunları göster. Kadın bir daha düşün.
Arkadaşım sende yok mu?
Evet. Hangisi? Kıl.
Ö- onun önündekiler.
Ya bundan bayağı arabanın ön iki koltuğuna kılıf çıkar ya.
Arkadaşım yapma çocuğu rencide etme herkes işte.
Hazır hissediyorum. Lütfen Sarp Bey buyurun, siz önden gidin. Ben evi bilmiyorum ama isterseniz...
Sarp de ki.
Allah razı olsun.
Ha, gerisi normal yani. Evet.
Evet Ezgi gel eve. Ezgi eve gel.
Eve gel ve kocanla tanış.
Evet arkadaşım. E, Sarp gir önden, Ezgi'ye heyecanla anlat. Çok heyecanlı. Ezgi, ya neler oldu? Neler oldu lan, hayatınız değişti. Evet üç iki bir gel. Zıplayarak gir.
Beyefendi zıplayınca havadan etek iyice havalanıyor. İsterseniz e, bir daha düşünün.
Arkadaşım sen arkadan mutlu, gülümseyen adam. <laughs>
Neler oldu neler.
Neler olacak? Donsuz çıkmışsın dışarı be adam.
Arkadaş.
Bir çanta yok mu ya? Bir çanta bir şey ya.
Evet gel arkadaşım. Hemen devreye gir hemen.
Çok teşekkür ediyorum.
Hemen devreye gir.
Efendim merhabalar. Çok rahatsız ediyorum hanımefendi. Ben e, Muhittin.
Muhittin Bey buyurun.
Gayrimenkul ve danışmanlık.
Çirkefsin Ezgi.
Şirketsiniz siz değil mi?
Hayır. Ezgi çirkef.
Şirket, özür diliyorum. Ben Muhittin G Y O, Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı.
G O ne be? Ne G O'su? Ne biçim adamsın sen?
Ah, bilsem hanımefendiyi Berkay'a verirdim. Ve şimdi hepimiz rahat ederdik.
Arkadaşım. Hayır e, şey e, Sarp. De, karıcığım bilmiyorsun bu adamın hünerlerini.
Of neler var hamamda neler yaptı bir görsen.
Hamamda neler oldu neler.
Allah senin cezanı vermesin adam.
Olay tamamen yanlış yere gidiyor. Benim gayrimenkul şu an...
Sen gir devreye hanımefendi, yanlış anlatıyor kocanız.
Hanımefendi, beyefendi şu an heyecanlı tabii. Şimdi ben e, yanlış bir tanışma oldu. Tekrar tanıtayım kendimi.
Sarp heyecanlısın arkada.
Muhittin. Ben gayrimenkul e, yatırım ortaklığı. Aynı zamanda avukat tanıdığım var. İki dakikada boşarım. Bu...
Kestik kestik. Sarp.
Bu <laughs> boşarım sizi.
İşine heyecanlı olmalı.
Yavrum bir şey soracağım. Burada biz bizeyiz. İçinde bir şey var değil mi gerçekten? Tamam, böyle saçma sapan hareketler yapıyorsun da. Aforoz yemeyelim. Demin e, sıkıntılar yaşadı da çünkü. Hanımefendi benim amacım, sizleri rahatsız etmekteki amacım, e, Sarp Bey sağ olsun buraya kadar getirdi. Bir kahvenizi içeyim, acı kahvenizi.
Kahve kalmadı.
Sana çantayla bir koyarım buradan. İmar müdürlüğüne kadar gidersin.
Alttan al kadını.
Otur şuraya.
Hayır ya öyle değil ya. Lafınla alttan al, ağzınla.
Çok haklısınız, çok haklısınız.
Evet.
Tatil günü.
Haklıyım tabii. Bıyıkların iğrenç.
Seninkiler de. Şimdi biraz daha bağırırsanız ben ne yapacağım? Sizi bir sonraki gayri...
Ya evi göster evi.
Oh be, getir şunu.
Evet, size bir sunumum var yeni evle ilgili.
Kestik. Arkadaşım. Ya şunu at arkaya Allah'ını seversen.
İsteyerek almıyorlarsa zorla satarım.
Arkadaşım. İki haftadır arkaya gitmiyorum. Prodüksiyonu da kendine benzettin. Evet, hızlan, hızlı söyle. De ki size ne çakmaya, satmaya geldim.
Zaten müşteriyi orada kaybettik. Hanımefendi ben size ne satmaya geldim?
Sor kocasına, sor kocasına.
Ne bileyim.
Ne satalım?
Şimdi beyefendinin aklına yattığı bir e, devremlik projemiz var ve bundan sizin gibi güzel insanların faydalanmasını istiyorum.
Devrimük ne saçma şey.
Ben bunun ağzını kırarım, söyleyeyim.
Arkadaşım dur. Ezgi bağıra çağıra al. Aldım de. Evet bağıra çağıra al.
Efendim?
Bak kataloğa. Aç kataloğu arkadaşım.
Devrimükü mü aldı?
Evet bağır çağır agresif yap ama al.
Henüz projeyi çizmedik. Sizden fikirlerinizi istiyoruz. Müşteri memnuniyeti açısından müşteri ne çizerse onu yapıyoruz.
Allah kahretsin. Bayıldım. Aldım.
Keşke mikrofonun üstüne oturmasaydınız da bütün iç sesinizi de bizimle <laughs> paylaşmasaydınız.
Benim içim dışım birdir.
Öyle mi? Evet. Sizin e, damak tadınıza uygun bir ev olsun istiyorum. Bir... Evet, artık hanımefendinin de projede bir payı var. Al bunu.
Arkadaşım bunu kutla hemen. Hemen kutlayın. Lan! Hayır hemen çıkar pıt patlat.
Kusura bakmayın, tuvalete kadar yetişemeyeceğim. Neyi pıt patlat ne ya?
Arkadaşım. Lan neyi patlatıyorsun?
Bilmiyorum ben. Suratına patlat.
Pıt pıt. Baş parmakla havaya pıt. Kapağı patlat.
Şampanya.
Aa!
Niye?
Kutluyorsunuz.
Lan.
Hemen arkandan şampanya çıkarıyorsun.
Hanımefendi sizi...
Arkasından bir de.
Tabii.
Oo, ne kadar yetenekli bir bey.
Hanımefendi gerçekten...
Duvardan sekip gözüne gelir.
Bana bak sakın damlamasın, yere yeni sildim.